Güvenliğiniz her zaman bizim için en öncelikli konu olmuştur. Hedef Filo olarak yol güvenliği konusunda dikkat etmeniz gereken adımları sizlerle paylaşmak istedik. Kaza veya arıza durumunda öncelikle araçtaki kişilerin sağlık durumunu kontrol edin, gerekirse acil yardım çağırın. Aracı yerinden kıpırdatmadan önce dört yüz kırk dört bir dört yüz otuz üç Hedef Filo müşteri hizmetlerini arayın. Araç hareket edemiyorsa, müşteri hizmetlerine bilgi verdikten sonra çekici talep edin. Maddi hasarlı kazalarda tutanak tutulmalı ve gerekli belgeler hazırlanmalıdır. Taraflar kazanın oluş şekli üzerinde anlaşıyorsa ve şartlar uygunsa, polis jandarma raporuna gerek olmayabilir. Koşullar sağlanmıyorsa, yüz on iki aranarak trafik zabıtası çağrılmalıdır. Polise ulaşılamaması durumunda en yakın karakola giderek ifade tutanağı tutulmasını sağlayarak imzalı beyanınızı yanınıza almanızı öneririz. Sürüş güvenliği ve trafik kuralları. Hız limitlerine ve trafik kurallarına uyum sağlayın. Hız limitlerinin yanı sıra alkollü araç kullanmaktan kaçının ve emniyet kemerinizi her zaman takın. Takip mesafesini koruyun ve ani frenlerden kaçının. Navigasyon kullanarak rotanızı önceden belirleyin ve güvenli güzergahları tercih edin. Uzun yolculuklarda iki üç saatte bir mola verin ve yorgun şekilde araç kullanmayın. Güvenli sürüş tekniklerine dikkat edin. Hem sizin hem de diğer yol kullanıcılarının güvenliğini sağlar. Araç kullanarak işlerini yürüten çalışanların alması gereken eğitimlerden biri olan güvenli sürüş eğitimi, Hedef Filo tarafından da verilmektedir. Faydalanmak için portföy yöneticinizle iletişime geçebilirsiniz. Araç kullanımı sırasında güvenlik önlemleri. Araç kapılarını ve camlarını daima kilitli tutun, özellikle duraklamalarda. Gece yolculuklarında iyi aydınlatılmış yolları tercih etmeye özen gösterin. Güvenilir akaryakıt istasyonlarından yakıt alın ve aracın yakıt seviyesini düşük tutmamaya özen gösterin. Telefonla konuşmak gerekiyorsa, Bluetooth veya eller serbest sistemi kullanın. Araç içindeki G P S, sürücü asistan sistemleri ve hız sabitleyiciler gibi özellikleri kullanarak yolculuğunuzu daha güvenli hale getirebilirsiniz. Ayrıca, araçta bir güvenlik kameranız varsa, park ederken etrafınızı güvenli bir şekilde görebilirsiniz. Araba içinde dağınık olmamaya çalışın. Çünkü dağınık bir ortam sürüşü zorlaştırabilir ve dikkat dağılmasına sebep olabilir. Uzun yol öncesi kontrol edilmesi gerekenler. Yolculuktan önce aracınızın bakımını yapın. Lastiklerin durumu ve basıncını kontrol edin. Fren, farlar ve sinyallerin çalıştığından emin olun. Motor yağı, su, cam suyu ve fren hidrolik seviyelerini gözden geçirin. Yola çıkmadan önce yakıt seviyesini kontrol edin. Lastik tamir kiti, ilk yardım çantası, yedek lastik ve el feneri gibi acil durum araçlarının hazır olduğundan emin olun.
Her zaman bir telefon ve şarj cihazı bulundurmak, acil bir durumda iletişim kurmanızı kolaylaştırır. Seyahatiniz sırasında sağlıklı ve güvenli kalmanız dileğiyle iyi yolculuklar dileriz.